Şimdi eşyalarını topla.
Anlamadım anne.
Eşyalarını topla dedim. Şoförden seni kendi evine bırakmasını isteyeceğim.
Ama ben neden gideyim ki? O gün oraya gittiğimde Fahri bana eve geri dön dedi. Ona beni şikayet etmişsin.
Bir hata yaptım. Hatamı kabul ediyorum. Ama Maha'ya bunu yapacağını, evde sorunlar yaratacağını bilmiyordum. <sighs> Maha hiç iyi değil ve burada kalacak. Onu bir doktora götüreceğim ve o iyi olana kadar bir yere göndermeyeceğim. Hem sen de kardeşlerine git. En azından sen de rahat edersin, biz de rahat ederiz.
Üzgünüm anne. Ancak Fahri dönene kadar benim o eve gitmemi yasakladı. Şu an gidemem. Onunla sen konuş lütfen. Yani üzülerek de olsa ben seni dinlemeyeceğim anne.
Tamam anne, endişelenme sen. Ben İman'la konuşurum. Tamam, kendine iyi bak.
Alo?
Artık beni aramayacak mısın?
Öyle değil Fahri, ben...
İman, neler oluyor?
Fahri, yanlış bir şey yapmadım. Sana yemin ederim bu olanlarla benim hiçbir ilgim yok.
Ama annem bana Maha ile Ahmer'in senin yüzünden kavga ettiğini söyledi.
Yanılıyorlar. Beni yanlış anlıyorlar Fahri.
Peki İman, neden o zaman Ahmer'le o şekilde konuştun?
Burası senin evin demiştin.
Fahri, eğer olay sırasında sen de burada olsaydın... Ahmer bize Maha'yı çok sevdiğini söylüyor ama en ufak bir sorun olduğunda beni kullanıyor. Sırf Maha'ya işkence etmek...
Beni çok yordunuz İman. Sen mi haklısın, annem mi haklı bilmiyorum. Kime inanacağımı anlamıyorum artık. Bak İman, ben iş için buradayım. Yani beni rahat bırak ki işime odaklanabileyim. Siz böyle yaparsanız ben nasıl işimi yapacağım ha?
İnan benim yüzümden endişelenmeni istemiyorum. Ama ben senden daha endişeliyim. Ben gittiğim zaman her şeyin çok daha iyi olacağını düşünüyorsan tabii ki o zaman ben giderim.
İman, senden gitmeni isteyen kim? Git diyemem çünkü istediğim şey bu değil. Bunu aklından bile geçirme.
Aynısını annene de söyledim.
Ben onunla konuşurum ama İman, lütfen kimseyle aran bozulmasın artık. Bak İman, Maha şu sıralar pek iyi değil. Annemle babam zaten üzülüyor. Yani onlara karşı biraz ılımlı davranmaya çalış. Öyle olursan belki de her şey bir bakarsın yoluna girmiş olur ha.
Hiç merak etme. Sırf senin iyi olman için söz veriyorum, elimden gelenden fazlasını yapacağım.
Bak İman, konu sadece Maha değil. Seni de düşünüyorum ben. Yani ailemle aranı düzeltmek için elinden geleni yap lütfen. Lütfen.
काली काली रात पड़ी है दिल के आंगन में, घर की दीवारों पे सवेरा कभी तो लौटेगा।
Kendine iyi bak İman. Allah hafız.
Allah hafız.
इस आस में बैठी रहती हूँ, तेरी राह में रुलती फिरती हूँ, तेरी राह में रुलती फिरती हूँ, तेरी राह।
Maha? Maha başın dönüyor. Böyle gidemeyiz.
Duymak istemiyorum.
Lütfen beni dinle.
Seni dinlemek istemiyorum. Eşyamı topla.
Maha bak, şu anda hiç iyi değilsin.
Ben iyiyim.
Ne oldu Maha? Sen iyi misin?
Bir şey yok.
Başı dönüyor ve eve gitmek istiyor.
Sadece başım ağrıyor. Buradan gidince kendimi daha iyi hissedeceğim.
Hayır kızım, gitmene izin veremem.
Anne ben...
Ahmer oğlum, Fahri ile Maha benim çocuklarım. Ama seni de oğlum olarak görüyorum. Senin de annen olarak sana emredebilirim. Ama ben rica ediyorum. Lütfen Maha benimle kalsın. Onu buradan götürme. Sana yalvarıyorum.
Anne, Ne yapıyorsun? Hem oğlum diyorsun, hem de yalvarıyorsun. Merak etme. Sana söz veriyorum. Git diyene kadar Maha'yla hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Lütfen.
Bana da ver.
Hmm.
Hadi ama yapmayın. Bize kızmış olabilirsiniz ama yemeği birlikte yiyelim bari. Ha? Lütfen. Ha?
Hayır abi. Sana niye kızayım ki ben?
Neyse, şaka bir yana bana teşekkür etmelisiniz. Övündüğümden değil, öylesine.
Sizin kavgalarınız yüzünden ikimiz de iyi değiliz. Annem ne dedi biliyor musun? Neden ikiniz de hayatınızı mahvediyorsunuz dedi.
Samya doğru söylüyor. Olan oldu bir kere. Unutmak en iyisi. Bence her şeyi düzeltmeyi deneyin, olur mu?
Ee, ben haftaya Singapur'a gidiyorum abi. Altı aylığına ama daha da uzun sürebilir. Benim yokluğumda lütfen Feriha'ya iyi bakın, olur mu? Ve size düzenli olarak para göndereceğim.
Mümkün değil. Para gönderme. Ömür boyu senin sorumluluğunu mu üstleneceğim ben? Artık değil. Sen kendi sorumluluğunu kendin almalısın bence.
Neyin var Faysal? Feriha, Danyal'ın yokluğunda bizim sorumluluğumuzda olacak. Oraya çalışmaya gidiyor. Ne yapsın, evde boş boş otursun mu?
Ben onu kastetmedim. Demek istediğim karısına kendinin bakması gerektiğiydi.
Onu duymadın sanırım. E, yani her ay onun için para gönderecek.
Evet ama annenin ne dediğini unuttun mu yoksa?
Sen neden annemin dediğini dert ediyorsun ki? O neden Danyal'e laf etsin canım? Çalışmak için yurt dışına gidiyor. Görevini yapıyor. Danyal, sen endişelenme. Feriha ile ben ilgilenirim. Sen sırf kendi işlerine odaklan lütfen. Bir de parayı vaktinde gönder tabii.
Peki yenge. Vaktinde göndereceğim.
Necma, Allah'a sonsuz şükürler olsun ki Maha'nın tüm raporları tertemiz çıktı.
Şükür elhamdülillah. Ama Bahtiyar, eğer raporları normalse neden sık sık başı ağrıyor?
Doktor diyordu ki Maha çok fazla stres yapıyor, çok düşünüyor. Bu yüzden başı ağrıyor. Ve konuş onunla. Neden bu kadar çok strese giriyor? Buna gerek yok. Sakin olsun.
Neden endişelendiğini ben de gerçekten hiç bilmiyorum. Allah'a şükür her şeye sahibiz. Bütün istekleri sorgusuz sualsiz yerine getiriliyor.
Bak, Allah'a çok şükür kızımız istekleri için mücadele etmek zorunda değil. O şanslı bir çocuk.
Sanırım Ahmer'le konuşmalıyım. Ondan Maha'yı güzel bir seyahate çıkarmasını isteyeceğim. İkisinin de birlikte iyi zaman geçirmesi Maha'ya iyi gelecektir.
Tamam, eğer Ahmer birkaç günlüğüne evden ayrılabilirse bundan daha iyisi olamaz. Bak Necma, bir şey daha konuşmak istiyorum. Sen İman'dan evine dönmesini istemeyeceksin.
Ama Bahtiyar, Maha'nın burada huzurlu olmasını istiyorum. Bu yüzden onun gitmesini istedim.
Necma, bak Fahri beni aradı. O bundan memnun değil.
Ya İman'ın yaptıkları, bu doğru mu?
Haklısın, ben de İman'dan şikayetçiyim. Ama bu demek değil ki kızımız kocasının evini bırakıp burada kalsın ve ve onu mutlu etmek için gelinimizi ailesinin evine gönderelim. İnsanlar arkamızdan tuhaf konuşmaya başlayacak. Biraz anlamaya çalış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.